Merhaba, İhalemiz Var kanalına hoş geldiniz. Her perşembe KİK Kararı inceleme serimize devam ediyoruz. Bu hafta inceleyeceğimiz KİK kararının konusu iş kazası sonucu oluşan adli sicil kaydının sonuçları. Kararın tamamını okumak isteyenler için karar numarasını ekranda paylaşıyorum. Biz bu videoda her zamanki gibi kararın bir kısmını inceleyeceğiz. İtiraz eden firmanın iddialarıyla başlayalım. İtiraz şikayet dilekçesinde özetle sözleşmeye davet edildikleri başvuruya konu ihalede 4734 sayılı kanunun 10. maddesinin 4. fıkrasının A, B, C, D, E ve G bentlerinde sayılan durumlarda olunmadığına yönelik belgelerin idareye sunulduğu, ancak idare tarafından şirketin kurucusu ve yönetim kurulu üyesi olan SA'nın adli sicil kaydında taksirle ölüme neden olma suçundan mahkumiyeti bulunduğu tespit edildiğinden tekliflerinin değerlendirme dışı bırakılarak geçici teminatların gelir kaydedildiği, SA hakkında verilen mahkeme kararlarında anılan kişi tarafından gerekli güvenlik tedbirlerinin alınmadığından bahisle iş kazası nedeniyle ceza verilmiş ise de yapılan işin SAAŞ'nin mesleki faaliyeti kapsamında yapılan bir iş olmadığı, SA'nın kendisine ev yaptırmasından dolayı bu kişinin özel işi olduğu, bu nedenle SA hakkında verilen mahkumiyet kararının mesleki faaliyetin yürütülmesinden kaynaklanmadığı, dolayısıyla bu mahkumiyetin mesleki faaliyetin yürütülmesinden kaynaklanan mahkumiyet hali olarak değerlendirilmesinin mümkün olmadığı. İddiaların devamında SA AŞ'nin tüzel kişiliği haiz bir sermaye şirketi olduğu, SA'nın ise yalnızca şirketin %100 hissesine sahip olduğu, kurucusu ve yöneticisi olduğu, SA'nın kişisel işine ait aldığı ceza mahkumiyetinden dolayı ayrı bir tüzel kişiliği olan şirketlerinin sorumlu tutulmasının hukuken mümkün olmadığı, ayrıca SA hakkındaki temyiz mahkemesince verilen kesinleşmiş ceza hükmünde mesleki faaliyetten men veya benzeri bir yargı kararının bulunmadığı, kesinleşmiş mahkeme kararının kapsamına bakıldığında herhangi bir mesleki kısıtlama veya yasaklamanın öngörülmediği, mahkeme kararlarına konu olayda alınan mahkumiyet kararı mesleki faaliyetin yürütülmesinden kaynaklanmadığından, bu mahkumiyetin mesleki faaliyetin yürütülmesinden kaynaklanan mahkumiyet hali olarak değerlendirilmesi mümkün olmadığı, dolayısıyla şirket yetkilisi hakkında verilen mahkumiyette mesleki yönden bir yasak bulunmadığından isteklinin ihale dışı bırakılmasının ve geçici teminatının gelir kaydedilmesinin hukuka uygun olmadığı, bununla birlikte mahkeme kararlarına konu maktul AT'nin suç tarihi olan 6 Eylül 2018 tarihinde SAAŞ'nin ve SA'nın sigortalı çalışanı olmadığı, A İnşaat, SA İş Ortaklığı'nın sigortalı çalışanı olduğu, ceza sorumluluğunun şahsiliği ilkesinin yalnızca ceza hukukuna özgü bir ilke olmadığı, sonuçları itibariyle kişilerin hak ve özgürlüklerini kısıtlayan tüm idari yaptırımlar için de geçerli olan evrensel bir hukuk prensibi olduğu, bir gerçek kişinin fiilinden dolayı o kişiyle organik bağ dışında hiçbir ilgisi olmayan ayrı bir tüzel kişiliğin sorumlu tutulmasının ve cezalandırılması kabul edilemeyeceği, Bir iş kazası sonucunda meydana gelen taksirle ölüme neden olma suçundan verilen cezanın fiili işleyen gerçek kişi hakkında söz konusu olabileceği, şirket tüzel kişiliğine doğrudan bir cezai yaptırım uygulanamayacağı, bu nedenle şirket ortağının almış olduğu adli para cezasından şirketin sorumlu tutulmaması gerektiği, ayrıca ihalenin uhdelerinde bırakılmaması halinde kamu zararı oluşacağı, bu nedenlerle başvuruya konu ihalede SAAŞ'nin teklifinin değerlendirme dışı bırakılmasının ve geçici teminatının gelir kaydedilmesinin mevzuata aykırı olduğu iddialarına yer verilmiştir. Başvuruda ileri sürülen iddialar ceza sorumluluğunun şahsiliği ve tüzel kişiliğin ayrı hukuki varlığı ilkelerine dayanıyor. İstekli, SA'nın mahkumiyetinin şirketin mesleki faaliyetiyle bağlantılı olmadığını, dolayısıyla 4734 sayılı kanunun 10. maddesi kapsamında değerlendirilemeyeceğini savunuyor. Ayrıca mahkeme kararında mesleki yasak veya kısıtlama bulunmadığı, bu nedenle ihale dışı bırakılmamaları gerektiği ileri sürülüyor. Konuyla ilgili mevzuat maddeleri ise şu şekilde. Beraber okuyalım. 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun ihaleye katılımda yeterli kuralları başlıklı 10. maddesinde ihaleye katılacak isteklilerden ekonomik ve mali yeterlilik ile mesleki ve teknik yeterliliklerin belirlenmesine ilişkin olarak aşağıda belirtilen bilgi ve belgeler istenebilir. Aşağıda belirtilen durumlardaki istekliler ihale dışı bırakılır. E bendi, ihale tarihinden önceki 5 yıl için mesleki faaliyetlerinden dolayı yargı kararıyla hüküm giyen. Mevzuattaki bir diğer madde ise şu şekilde. Kamu İhale Genel Tebliği'nin isteklilerden 4734 sayılı kanunun 10. maddesinin 4. fıkrasına göre istenecek belgeler başlıklı 17. maddesinde 4734 sayılı kanunun 10. maddesinin 4. fıkrasının E bendinde ihale tarihinden önceki 5 yıl içinde mesleki faaliyetlerinden dolayı yargı kararıyla hüküm giyen isteklilerin ihale dışı bırakılacağı hükme bağlanmıştır. 17.5.1 maddesi ise şu şekilde. Mesleki faaliyete ilişkin mahkumiyet kararının kapsamı, Adalet Bakanlığı Adli Sicil İstatistik Genel Müdürlüğü'ne bağlı birimlerden alınacak adli sicil istatistik bilgilerini içeren belgeden veya gerekçeli mahkumiyet kararından asli veya feri ceza olarak 765 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun 11, 25 ve 35. maddelerinde tanımlandığı şekliyle muayyen bir meslek ve sanatın tatili icrasına ilişkin süreli ya da süresiz mahkumiyet hali 10. maddenin 4. fıkrasının E bendi kapsamında değerlendirilecektir. 17.5.1.2 ise şu şekilde: İhale dışı bırakma ancak yargı kararıyla tatili icrasına hükmedilen meslek ve sanatla sınırlı olmak üzere uygulanabilir. 19 Haziran 2018'de yürürlüğe giren 17.5.1.3 maddesi ise şu şekilde. Adalet Bakanlığı Adli Sicil İstatistik Genel Müdürlüğü'ne bağlı birimlerden alınacak adli sicil istatistik bilgilerini içeren belgeden veya gerekçeli mahkumiyet kararından yalnızca mesleki faaliyetin yürütülmesinden kaynaklanan mahkumiyet hali 4734 sayılı kanun 10. maddesinin 4. fıkrasının E bendi kapsamında değerlendirilecektir. Bu nedenle idarelerin 10. maddenin 4. fıkrasının E bendinin uygulanmasında mahkumiyet kararlarının mesleki faaliyetten kaynaklanıp kaynaklanmadığını göz önünde bulundurması gerekmektedir. 17.6.3 ise şu şekilde: 4734 sayılı kanunun 10. maddesinin 4. fıkrasının A, B, C, D, E ve G bentleri gereğince ihaleye katılan isteklinin teklifinin başka bir sebeple değerlendirme dışı bırakılıp bırakılmadığı, bu isteklinin teklifinin ekonomik açıdan en avantajlı teklif olup olmadığı veya ihalenin iptal edilip edilmediğine bakılmaksızın isteklilerin taahhüt edilen duruma aykırı hususlarının bulunduğunun anlaşılması halinde bu durumda olanların ihale dışı bırakılarak geçici teminatlarının gelir kaydedilmesi, ancak haklarında ihalelere katılmaktan yasaklama kararı verilmemesi gerekmektedir. İsteklinin itirazı sonucu idarenin verdiği karar ise şu şekilde: SA AŞ'nin tek ortağı ve yönetim kurulu üyesi olan SA'nın sanık sıfatıyla yargılandığı dava sonucunda Ankara 67. Asliye Ceza Mahkemesi'nin 20 Şubat 2025 tarihinde kesinleşen 20 Şubat 2025 tarihli ve 2024'e 1835 esas nolu ve 2025'e 467 sayılı kararında sanık SA'nın 9 Ocak 2019 günü 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu 85'e 1 maddesi gereğince taksirle ölüme neden olmak suçundan cezalandırılmasına, eylemine uyan Türk Ceza Kanunu 85'e 1. maddesi uyarınca 2 yıl hapis cezası ile cezalandırılmasına denilmiştir. İdarenin kararının devamı ise şu şekilde. İhaleye teklif veren tüzel kişiliğin hakim ortağı ve yöneticisi SA'nın sorumluluğunda olan ve kazanın yaşandığı işletmede yapılan incelemede gerekli olan mesleki yeterlilik belgesinin olmadığı, koruyucu tedbirlerin alınmadığı, düşmeyi engelleyici güvenlik önlemlerinin olmadığı, iş güvenliği uzmanı ve işyeri hekimi çalıştırılmadığı, işçileri bilgilendirme ve eğitim konusunda eksikliklerin olduğu belirtilmiş ve bu eksikliklerden ötürü kusurun asıl kaynağı işin yürütümü sırasında maktulün yüksekten düşme tehlikesini bertaraf edecek güvenlik önlemlerinin alınmamış olması olduğu, sanık SA'nın inşaat alanında işveren konumunda olduğundan dolayı olay yerinde gerekli iş güvenliği önlemlerinin alınmasından sanığın asli kusurlu olduğuna dair kanaat oluşmuş ve bu nedenle taksirli ölüme neden olmak suçu gerekçesiyle asli kusurlu olarak 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nun 85'e 1 maddesi gereğince taksirle ölüme neden olma suçuna mahkum olmuştur. Yaşanan bu kazanın SA'nın iş yerindeki sorumluluklarını yerine getirmediğinden dolayı mesleki bir faaliyetin icrası esnasında gerçekleştiği, mahkumiyet halinin mesleki faaliyetin yürütülmesinden kaynaklandığı anlaşılmıştır. İdare tarafından firmanın tek ortağı ve yönetim kurulu üyesi olan SA'nın Taksirle ölüme neden olma suçundan kesinleşen mahkumiyeti olduğunun tespiti üzerine firma 4734 sayılı kanun 10. madde E bendi gereği ihale dışı bırakılmış ve geçici teminatı gelir kaydedilmiş. 4734 sayılı kanun 10. madde E bendi kapsamına girdiği düşünülen mahkeme kararı ise şu şekilde. Söz konusu mahkeme kararının istinaf edilmesi sonucunda Ankara Bölge Adliye Mahkemesi 12. Ceza Dairesi'nin 20 Şubat 2025 tarihli 2024'e 1835, 2025'e 467 sayılı kesinleşen mahkeme kararında iddia, savunma, olay yeri tespit tutanağı, bilirkişi heyet raporu ve tüm dosya kapsamına göre olay tarihinde sanık S.A.'nın yetkilisi olduğu şirkete ait inşaatta çalışan maktulün yüksekten düşme sonucunda öldüğü, maktulün çalıştığı iş yerinde sanık S.A.'nın gerekli güvenlik önlemlerini almayarak iş kazasının meydana gelmesinde ve bir kişinin ölümüne asli kusurlu olarak neden olma suçunu işlediği anlaşılmış olup, müsnet suçtan sanığın cezalandırılmasına, sanığın asli kusurlu olması nedeniyle ceza tayininde asgari hadden uzaklaşılarak ceza tayini yoluna gidilmiş olup, olaydan sonra ölenin mirasçılarının zararlarının karşılanması, suçun işlenmesindeki özellikler, verilen cezanın sanığın geleceği üzerindeki olası etkileri nazara alınarak sanık hakkında takdiri indirim hükümleri uygulanmış olup, sanığın sosyal ve ekonomik durumu, müsnet suçtan pişmanlık duyması, ölenin yakınlarının sanıktan şikayetçi olmaması nedenleriyle sanığa verilen hürriyeti bağlayıcı cezanın adli para cezasına çevrilmesi sonuç ve kanaatine varılarak ilk derece mahkemesi hükmü kaldırılarak aşağıdaki şekilde hüküm kurulmuştur. Sanık S.A.'nın üzerine atılı ve işlediği sabit olan taksirle bir kişinin ölümüne neden olmak suçundan eylemine uyan 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu 85'e 1. maddesi gereğince suçun işleniş biçimi, suç konusunun önem ve değeri, meydana gelen zarar ve tehlikenin ağırlığı, sanığın taksire dayalı kusur durumu dikkate alınarak takdiren ve teşdiden Türk Ceza Kanunu 85'e 1. maddesi uyarınca 3 yıl hapis cezası ile cezalandırılmasına, sanığın dosyaya yansıyan olumsuz bir davranışın olmaması ve suçun taksirle işlenmiş olması nedeniyle takdiren Türk Ceza Kanunu 62'ye 1. maddesi uyarınca takdiren 1/6 oranında cezası indirilerek 2 yıl 6 ay hapis cezası ile cezalandırılmasına, ceza nevi ve miktarı gözetilerek Türk Ceza Kanunu 51. ve CMK'nın 231. maddelerinin uygulanmalarına yer olmadığına, sanığa verilen hapis cezasının sanığın kişiliğine, yargılama sürecinde duyduğu pişmanlığa ve sosyal ve ekonomik durumuna göre 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu 50'ye 4, 50'ye 1A ve 52'ye 2. maddeleri gereğince bir gün karşılığı 40 TL hesabı ile 36.400 TL adli para cezasına çevrilmesine şeklinde karar verildiği görülmüştür. Mahkeme kararına göre SA yetkilisi olduğu şirkete ait bir inşaatta meydana gelen iş kazasında gerekli güvenlik önlemlerini almaması nedeniyle asli kusurlu bulunmuş ve taksirle ölüme neden olma suçundan hapis cezası almış. Bu ceza adli para cezasına çevrilmiş. Karardan anlaşıldığı üzere fiil şirketin yürüttüğü iş kapsamında gerçekleşmiş olup mahkeme olayın mesleki faaliyetten kaynaklandığını açıkça belirtmiş. Konu hakkındaki Kamu İhale Kurumu kararını okuyup olayın sonucunu görelim. 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu 10. maddesinin 4. fıkrasının E bendi kapsamında anonim şirketlerde yönetim kurulu üyelerinin yönetim kurulu üyesi olmasa dahi şirketin idaresinde hakim etkisi bulunan ortak veya ortakların ihale tarihinden önceki 5 yıl içinde mesleki faaliyetlerinden dolayı yargı kararıyla hüküm giymesi durumunda tüzel kişiliğin ihale dışı bırakılacağı, Kamu İhale Genel Tebliği'nin 17. maddesinden 4734 sayılı kanunun 10. maddesinin 4. fıkrasının E bendinin uygulanmasında mahkumiyet kararlarının mesleki faaliyetten kaynaklanıp kaynaklanmadığının somut olay bakımından ayrı ayrı değerlendirilerek göz önünde bulundurulması gerektiği. Kamu İhale Genel Tebliği'nin 17.5.1 3. maddesinde yer alan açıklamalardan anılan kanunun 10. maddesinin 4. fıkrasının E bendi kapsamında uygulama yapılabilmesi için mesleki faaliyetten dolayı yargı kararıyla hüküm giyilmiş olmasının şart olduğu, belli bir meslek ve sanatı yapmaktan yasaklanmaya veya bir kamu kurumunun veya kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşunun iznine tabi bir meslek veya sanatı kendi sorumluluğu altında serbest meslek erbabı veya tacir olarak icra etmekten yoksun bırakılmaya ilişkin feri cezaya hükmedilmiş olması şartının aranmayacağı anlaşılmıştır. Tüm bu hususlar birlikte değerlendirildiğinde ihale tarihinden önceki 5 yıl içinde ilgililerce mesleki faaliyetin yürütülmesinden kaynaklı olarak yargı kararıyla hüküm giyilmiş olmasının isteklinin ihale dışı bırakılmasını gerektirdiği, bu kapsamda feri ceza olarak muayyen bir meslek ve sanatın tatili icrasına ilişkin mahkumiyet halinin varlığından bağımsız olarak mesleki faaliyetin yürütülmesinden kaynaklanması şartıyla herhangi bir mahkumiyet halinin bulunmasının yeterli olduğu, bir başka anlatımla mesleki faaliyetin yürütülmesinden kaynaklanan mahkumiyet hali kapsamında feri ceza olarak meslek veya sanatın icrasının yasaklanmasına hükmedilmemiş olmasının anılan kanunun 10. maddesinin 4. fıkrasının E bendi çerçevesinde işlem tesis edilmesine engel teşkil etmediği neticesine ulaşılmaktadır. Başvuru sahibi SA, AŞ'nin tek ortağı ve yönetim kurulu üyesi SA'nın taksirle ölüme neden olma suçundan yargılandığı davaya ilişkin olarak Ankara Bölge Adliye Mahkemesi 12. Ceza Dairesi tarafından verilen 20 Şubat 2025 tarihli kesinleşen mahkeme kararında sanık SA'nın yetkilisi olduğu şirkete ait inşaatta çalışan maktulün yüksekten düşme sonucunda öldüğü, maktulün çalıştığı iş yerinde sanık SA'nın gerekli güvenlik önlemlerini almayarak iş kazasının meydana gelmesinde ve bir kişinin ölümüne asli kusurlu olarak neden olma suçunu işlediği, bu nedenle müsnet suçtan sanık SA'nın asli kusurlu olması nedeniyle cezalandırılmasına kesin olarak hükmedildiği anlaşılmıştır. Bu kapsamda yapılan inceleme neticesinde SA hakkında taksirle ölüme neden olma suçuyla ilgili verilen ve ihale tarihinden geriye doğru 5 yıl içinde kesinleştiği anlaşılan söz konusu mahkumiyet kararının mesleki faaliyetin yürütülmesinden kaynaklandığı anlaşılmış olup, başvuru sahibi isteklinin 4734 sayılı kanunun 10. maddesinin 4. fıkrasının E bendi gereğince ihale dışı bırakılması yönündeki idari işlemin yerinde olduğu sonucuna varılmıştır. Kurum verdiği kararda iş kazasından dolayı hükmedilmiş mahkumiyetin mesleki faaliyetin yürütülmesinden kaynaklandığı sonucuna varmış ve 4734 sayılı kanunun 10. madde E bendi uyarınca ihale dışı bırakılması ve geçici teminatın gelir kaydedilmesi kararını hukuka uygun bulmuş. Tabii ki iş kazaları yalnızca hukuki sorumluluk değil, insan hayatına verilen değerin bir göstergesi olarak büyük önem taşır. Her iş kazası alınmayan bir önlemin, ihmal edilen bir güvenlik kuralının insan hayatına mal olabileceğini hatırlatır. Bu nedenle iş sağlığı ve güvenliği kültürünün özellikle inşaat alanlarında yerleşmesi hem insani hem de hukuki bir zorunluluktur. Bugün iş kazasının hukuki başka bir sonucunu incelemiş olduk. Bu kararla ilgili aklıma takılan bir nokta daha var. Şöyle bir örnek düşünelim. Bir şantiye alanında işveren mesleki faaliyetini yürütürken işin gereğiyle ilgili bir tartışma sırasında bir çalışanına hakaret ediyor. Çalışan da dava açıyor ve davayı kazanıyor. Bu durumda işverenin adli sicil kaydı oluşuyor. Şimdi burada şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Bu olay da mesleki faaliyetin yürütülmesi sırasında yaşandığı için aynı mantıkla değerlendirilirse işverenin 5 yıl boyunca kamu ihalelere katılamaması gibi bir yaptırımla karşılaşması mümkün hale geliyor. Oysa taksirle ölüme sebebiyet verme gibi çok ağır bir fiil ile hakaret suçu gibi nispeten hafif bir fiil aynı sonucu doğuruyor. Bu noktada bir düzenleme ihtiyacı var diye düşünüyorum. Evet, benim bu KİK kararı ile ilgili size aktaracaklarım bu kadar. Kamu İhale Kurulu kararlarını beraber incelemeye devam etmek için abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.